Teşekkür ederim abi. İkinci yayın için tier 1 mis gibi demiş. Tatlı tatlı teşekkür ederim. Hoş geldin. Şimdi her zamanki gibi birazcık aklımızı yitireceğiz abi ve diyeceğiz ki bunlar da ne abi yani böyle bir şey mi varmış? Adam ne okuyorsun? Eski abone kaç sadakat puanın var? Kaç K sadakat puanın var? Sormuşlar. En sonunda da crackli indir. Korsana teşvikten dolayı ama olayını anlamıştır abi sonradan. Ada yavavımı ye demiş. 1907 Fenerbahçe abi. Yani açayım. Tam özür dilerim, bir daha yapmam. Yani zaten küçük bir kardeşimiz belli. Bunu açabiliriz. Onun dışında misafir çocukları almış bilgisayarı, bunları onlar yazmış. Zaten chat'e yazan biri değilim. Sadece canım sıkıldığında 30 dakika falan izliyorum. Odayı bastığımda bunları gördüm. Ailelerine söyledim. Banımı kaldırırsan iyi olur. Aynen. Ben misafir çocuğu olduğumda arkadaşlar bilgisayar alıp başka birinin chatine gidip porno yazıyorum. Bu benim zevkim yani misafir çocuğu olaraktan. Tam olarak olay bu. Evet, misafir çocuğu kesinlikle bilgisayarına oturdu ve neyse yani yalanları normalde çok şey yapmıyoruz abi. Yalan söylediği belli yani. Cidden ha. Birinin gidip de ben bir böyle şey otururdum ben misafir çocuğu, hiçbir şeyini de ellemezdim yani. Şuraya tıklayabilir miyim? Tıkla tıkla. Ya şimdi ben kral oyundan oyun oynayacağım. Girebilir miyim? Hatta sen açar mısın falan diyordum. Orada misafir olduğum kişi de gidiyordu böyle tamam kral oyun falan yazıp bana veriyordu ve ben de kral oyunda web tabanlı oyunlar oynuyordum yani. Benim küçüklüğüm böyle. Yani gidip de bana PUBG Mobile, PUBG açar mısın, PUBG falan deyip oturup böyle yani eskiden flash oyun oynanırdı böyle misafir çocukluğu zamanlarında. Benim misafir çocukluğu dönemim öyleydi. Ama kimsenin chatine morno yazacak kadar değil. Yalan belli ama küçük bir dostumuz, onu açalım. Onun bunun çocuğu demiş. Abi banlandım ama bunu söyleyeyim. Her videonu <laughs> izliyorum. Arkadaşlar her videomu izleyince yani anama falan sövünce falan anlam olmuyor yani. Abi anana sövdüm ama her videonu izliyorum yani. Anladın mı? Her videonu izlediğim için, eğlendirdiğim için kendimi anana da sövdüm arada. Açarsan sevinirim falan. Chat, bunu sizin o güzel samimi kollarınıza bırakıyorum. Ne yapayım? Reddedeyim mi? Açayım mı? Chat söyleyecek bunu. Bakıyorum abi. Açma, reddet. Gördüğüm her şey reddet. O zaman reddediyorum abi. Morno. Abi seni çok seviyorum zaten. Senin canlı yayınına gelişimi, ilk gelişimi. Banımı kaldırsan sevinirim ama kaldırmayacaksan olur. Banı kaldıralım abi. Boş ver. Kendisi yapmış bir şeyler. Abi acı, ben chat okumak istiyorum. Abi açın. Chat okumak istiyorum. Abi arkadaşlar neden böyle yazıyorsunuz ki? Bunu ne yapalım abi? Bunu açalım mı, reddedelim mi?
Bunu tekrardan şey yapıyorum. Hızlıca bakalım. Reddet, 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 açma. Tamam. Chat bunu da seçti tekrardan. Senin ananı fifiyim. Takmıyorsun bile, bozmuşsun. Bir dakika, neymiş abi? Abi seni çok <laughs> seviyorum. YouTube'dan izledim. Çok iyi yayın yapıyorsun. İyi ki doğdun abi. Çok seviyorum seni. Abi benim mod yapar mısın? Üf ya, aç artık. Ünlem başla. Abi selam. Seni çok seviyorum. Sadece 4 dakikada bu başka bir boyuta gitmiş arkadaşlar. Matrix evreninde yok olmuş ve Matrix evrenindeki 4 dakika aynen öyle. 4 yıla eşit. O 4 yıl boyunca ruhu çürümüş, corrupt olmuş ve kafası tamamen allak bullak bir şekilde gelmiş. Ve yazdığı ilk kelime Mavafufafu seni avamı seveyim diye. Ofufafu Dream'den çalıyorsun, ağla. Seni çok seviyordum. Yazdıklarıma bakmadın ama olsun. Oğlum nasıl göreyim ya? Ben nasıl göreyim? 3000 kişi yazıyor ya. 3000 kişi yazıyor ben. Abi Allah aşkına nasıl görebilirim cidden ya? Yani o nasıl yani benim kitap okuma yarışmalarında, hızlı kitap okuma tekniklerinde gözümü açmış, zihnimi açmış, insanın en üstün zirvesine ulaşmış, günde 10 saat meditasyon yapan, hatta kafamı kazıtmış, turuncu elbiseler giymiş ve 8 saati geç 24 saat meditasyon yapıyor olmam lazım. Hani bedenim her zaman dinç, her zaman atomlarla birleşmiş halde falan diye böyle hom diye dolaşmam lazım. Nasıl okuyabilirim yani? Ben dünya hızlı okuma şampiyonu falan mıyım? Chat'i böyle bir yandan oyuna odaklanıyorum abi, tamam mı? Bir yandan love yükseliyor, tamam mı? Love yükselirken diyorum ki o love yükseliyor, hem blok koyacağım hem öbür gözüm dönecek, chat'i okuyacak. Bu nasıl bir yetenek bu, yapamam yani, anlamıyor. Ve okumayınca abi benim modu yapar mısın? Sonra onun bunun çocuğu oluyoruz yani. Reddet, yapabileceğim bir şey yok. Onun dışında aralara marak falan gizlenmiş yine bir şeyler. Sonra selam vermiş. Selam Adal Bey, sizden ve modlarınızdan özür dilerim. Hatamın farkındayım. Seviliyorsun de Fortnite oynuyor musun? Ha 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 demiş. Fortnite oynuyordum. Şu sıralar oynamıyorum. Bana kaldırabilirim. Abi <laughs> pipim ağrıyor. <laughs> Abi seni çok seviyorum. Selam chat, sizi çok seviyorum. Abi doğum gününü kaçırdığım için özür dilerim. Geçmiş doğum günün kutlu olsun. Abi keşke sana yan hesaplarımdan abone olabilsem. Harçlık biriktireceğim, merak etme. Yayın niye başlamıyor? Bu arada yani seviyor belli. Sonra abi pipim ağrıyor. Abi bir şey oluyor, bu inmiyor falan, ergenlik ilk evreler. <laughs> Abi orospu musun? Chat'i okumuyorsun. Ben biraz orospuluk sezdim sende. Bir şey diyeyim mi? Siktir. Git, seni izlemeyeceğim bir daha. Yok abi ben seni çözdüm. Sende biraz beyin yönünde sıkıntı var. Çekti okumuyor. Niye abi, seni severdim. Ayıp ettin mık.
Şey çok kötü. Oğlum ben bunu reddediyorum sonra. Bu anamız bu yine sövüyorlar. Ya ben nasıl bir arada kaldım ya, olmuyor yani. Yani iki ucu boklu değnek, ben açsam da açmasam da, açınca bu adam anana sövmüş. Açmayınca adam şöyle yapmıştı. Oh. <laughs> Ama favorim abi pipim ağrıyor. <laughs> Çok iyi ya. Yani chat'e yazılabilecek en efsane şey olabilir yani. <laughs> Abi pipim ağrıyor diye. Bunu açsam mı acaba ya? <laughs> Yani çok masum çünkü adam yani biraz kendi egosuna yenilmiş. Egosunun altında kalmış. Böyle o egoyla beraber atlamış yani, sıçramış. Bunu kaldıralım ya. Böyle biri değil sadece. Sadece birazcık ilgisiz kalmış abi. İlgisiz kaldığı için ilgi çekmeye çalışmış. Küçük çocuklar böyle şeyler yaparlar. Mad Dogs. Abi dün bana umarım eğleniyorsunuzdur demiştin. Bitim kalmadığına cevap veremedim ve hiç eğlenmediğim kadar eğleniyorum demiş. Mad Dogs teşekkür ederim abi 110 bitin için. Nihat Teoman. Doğukan ab ama çok ağrıyor, indirir misin abim demiş. Abi ovalayınca geçiyor. Nightingale selam demiş, 30 bit atmış. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Az önce abone olanlar, sizleri de okuyacağım. Birazcık buradan devam edelim. Selam abi, selam selam. Ananı seviyorum. Onun ehliyim. Merhaba. Öncelikle benim kardeşim 11 yaşında bir çocuk. Telefonu ver, Adal izleyeceğim dedi. Sonra sakince telefonu geri verdi. Şimdi bakıyorum ban yemişim. Onun adına özür diliyorum. Lütfen banımı kaldırın. Abi bak, bu arada olabilir bu ya. Küçük çocuklar. Ben bir kere gidip bana kokonatlı bir şey mi yedirmişler? Çikolata yedirmişlerdi. Yedim ben onu. Ondan sonra yerken dedim ki bu ne kadar kötü bir şey. Ya ben sevmiyorum demiştim ama özellikle yedirtirdi büyük bir abi. Ondan sonra gittim abinin yeni çarşaflarına onu tükürdüm abi. Böyle ama 4-5 yaşında böyle diye çıkarttım. Ondan sonra adam böyle bir baktı. Ya o zaman abi 13-14 yaşında. Baktı yeni nevresimlerin üzerinde benim çiğnediğim, kustuğum çikolata var. Annesi geldi sonra dedi ki ben bu nevresimleri yeni yıkamıştım falan dedi. Beni şey yaptı. İğrenç ulan, kusuyorum lan, kusuyorum, sevmediğim bir şey çıkarıyorum yani. Allah Allah, iğrenç misin diyor. Özür dilerim midemin onu çıkardığı için abi. O kadar her şeyden özür dileyeceğim ya. Bu chat böyle iyice manyadı chat'teki birkaç kişi. Ondan sonra beni yaka paça atmışlardı evden. Yani annesi atmıştı. Nevresimleri daha yeni yıkadım diye. Oğlum 4-5 yaşında küçücük çocuğum, sevmiyorum diyorum. Yani istemiyorum diyorum. Resmen ağzıma çikolata sokuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki neden kustun? Neden kustum acaba? Ağzıma diye sokarsan sevmediğim şey belki de kusabilirim yani.
Allah Allah. Zaten küçük çocuklar çok kusmaya meyillidir yani. Küçükken fazlasıyla kusarsınız. Ben böyle birazcık daha ergenlikten sonra 2 kere falan kustum. O da midem artık böyle roller coaster'larda falan bu dalgalı dalgalı garip yerlere bindim. 360 atan şeylere bindim. Mide kalktı kalktı en sonunda 3-4 kere kustum aynı gün içerisinde. Onun haricinde hani başka kustum yok. Yani illa zorlamanız falan filan lazım. Ha bir de şey, çiğ köfte yemiştim. Mideyi bozmuştum. O zaman o gün çok kötüydü ya. O zamandan beri çiğ köfte sevemem. Neyse, bu doğru olabilir. Adolium mod. Hadi bana kaldıralım, yalan gibi duruyor bir yandan da ama buralara primle geldiğinden primcisin lan sen, unuttun bizi, hemen parayı buldun. Abi doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Abi buralara primle nasıl gelmişim acaba ya? Abi söyleyeyim, birazcık daha kasayım o primi <laughs> çünkü yani prim yaptığımı hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar nereden prim yapmış olabilirim acaba diye düşünüyorum yani. Buralara primle geldin lan. Ben zaten kendi başıma video çeken şeyim bir adamım yani. Tek başıma takılıyorum böyle şeylerde. Yani hater'ım olacak tabii ki. Ama mantık çerçevesinde değil. Yani gerçek doğru olan şeylerde primimi kastıysam yani böyle, yani aslında haklısınız bir yandan diyebilecek bir adamım. Primci değil. Abi doğum günün kutlu olsun demiş. Bakalım neler yazmış. Abi adamsın, en sevdiğim YouTuber streamer'sın, lütfen bunu oku, adamın <laughs> devisin. Oğlum herkesin de adını okumadıktan sonra ya anama sövmesi ya da primci olmam yani. Apayrı bir şey arkadaşlar. Mükemmel. Bu çocuk da kendine gelecek. Bir gün diyecek ki ben böyle bir veledin tekiydim. Ben aptal aptal şeyler yazdım. Ama Doğukan abim benim ne kadar velet olduğumu fark edip banımı açtı falan. Böyle şeyler oluyor cidden. Benim de yaptım. Çok aptallık yapıyorsunuz ve biri onu şey böyle karşılıyor. Tatlı bir şekilde karşılıyor ve yıllar geçtikten sonra diyorsunuz ki ulan be, yıllar önce şöyle şöyle kişi bana bu kadar kötü bir şey yaptığım halde iyi davranmıştı. Ve bu çok güzel bir his yani. Banını kaldıralım abi. Onun dışında özelden IP istemek ticaret. Paramız yok ki abonelik alacak, ne yapalım istedim işte. Abi abonelik ilk ay bedava ama sen bilirsin. Bu neymiş? Adresine git. Gidelim bakalım. Aynen abi. Şurada şöyle. Madman, sen bana buranın IP'sini atacaksın. Ben de sana Exxen atacağım mı? Please demiş. Abi ticaret. Mükemmel ticaret. Exxen alacak param var da nasıl şey yapmıyorsun? Exxen bu arada daha kazık bir yer. Exxen cidden alabilen bir adam bedava Prime'ı nasıl alamıyor, ben onu algılayamıyorum. Yani Prime ilk ay bedava, sonra 8 lira. Exxen ise 10 lira ve reklamlı izlemek istiyorsan 20 lira yani. Exxen bu kadar 14 lira Netflix'e verir, istediğim gibi izlerim yani. Exxen ne abi?
Ticaret yapıyor. Param yok diyor sonra. Abi paralık bir şey değil, karakterlik bir şey de bu yani. Neyse. Bu biraz saçma geldi. Reddedeceğim. Çünkü her şey bedava abi. Burada Japonca yavak yazımını görüyoruz. Biliyorum büyük mallık yaptım. Diğer toksikler gibiydim. Hiç kendimi savunmayacağım. Ne desen haklısın. Çocukken daha iyi biriydim. Sonra da ne olduğunu anlamadım. Bu arada bir ben de bir boklar yediğimde ben böyle bir insan değildim dediğim zamanlar işte. Ne olmuş abi? Gar ağla ama şekilli şukullu. Ondan sonra her gün sağ yazıp abone chat'in abi bu yuruk yazmışlar. Adal yalancı pisliğin tekisin bu arada yazmış. Aynen. Okumamızı istiyor ama same time okumamızı istemiyor bu adam. Yavak yavak çok yavak yazmış yani çok fazla zorlamış şansını. Arkadaşlar kaldırayım mı kaldırmayayım? Bunu da size soruyorum. Hadi bakalım. Açayım mı açmayayım mı? Hızlı bir gözetmelerle beraber. Hayır, reddet, ban, reddet, garaç dedi. Evet kendisi ama anlamış abi, hatasını anlamış ya. Siz ne kadar ban deseniz de banı kaldıralım biz. Daha iyi olur. Unity. Arcsaber. Adalcığım merhaba, bana acaba 17-18 liralık çok güzel bir oyun önerir misin? Hediyemi beğendiğin için mutluyum. Umarım diğerlerinde diğer hediyeler dolaşır. Mucuk mucuk haydi görüşürüz. Arcsaber kabul edelim. Umarım güzeldir, böyle artık VR'da bir lightsaber kesmek falan istiyorum. Momofufufu Dream'i kıskandım belli fikik. Ananızı şey diyeyim bitchler. Dream'i kıskandım belli Adal. Bunu okuyorsan fanları da seni de bip bip. Tamam bakayım. Abi boş yapar mısın? Aha yine başladık. Eğlenmedik bra. Lan hile yapma. Adamın hakkını yeme, git izle. Abi bin de izleyelim. Sonra şey yapmış. Bu tamamen toksik gibi duruyor ya. Ben bunu şey yapmadım. Discord biriktiriyorum. 2 ay sonra alırım 4500'lüğü demiş. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yani Dream şeyinden devam ediyor arkadaşlar. Yani sürekli Dream, Dream, Dream. Dream'i kıskandım. Yani keşke kıskansam da böyle şey olsun. Cidden izliyorum ve böyle eğleniyorum. Dalga geçtiğim şeyler de oluyor. Her şey değil midir yani? Ben de eğlenen adam, ben de dalga geçip bir şey yapabiliyor. Yani bu sosyal mecra. Yani böyle kara mizah yaparsın ama kendi arkadaşların arasından yaparsın falan filan gibisinden. Ama artık Dream'cileri biraz uzaklaştırmamız lazım. Yine yavak sevdalıları başlamış. O pardon abi, yavak yazmışım. Eşeklik etmişim. Kusura bakma, banımı kaldırırsan sevinirim. Seviliyorsun. Onun dışında da pi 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 Prime nasıl kullanıyor? Yeni takip ettim. Seni seviyorum. Evet. Oğlum herkes de lütfen bak, dikkat çekmek için bunları yapmayın arkadaşlar ya. Pipi bana ne pipi yani. Bunlar zevkli olmuyor. Neyse cidden artık çok fazla ban kaldırıyorum. Hiçbir anlamı yok o zaman ban taleplerinin. Hiçbir şey değil, hiçbir şey Tanrı'dan daha büyük değildir. Spam <laughs> yaptı.
Spam arkadaşlar, spamlamış. Spam olacak o. Spam yaptım ama gerçekten seni çok seviyorum. Bana kaldır. Doğrusu bir dakika şöyle yazayım. Doğrusu spam olacak. Yanlış bilme diye söylüyorum. Alınma kalp. Çünkü doğrusunu bilmesi lazım. Çünkü spam ayrı bir şey. Siz Vovofu çocuğusunuz, özellikle Adal demiş. Sizin ben amınıza koyayım orospu çocukları. Sizin gibi insanlar hep piç oldular ve olmaya devam edecek. Senin ben ta anananananın sikem orospu çocuğu demiş. Öncekilere bakalım. Hi Creeper. Oh man. Selam, biri bana yardım edebilir mi? Twitch hakkında bilgili biri var mı? Paranı bana ver özelliğini kullanacağım. Tükendi diyor. Banlanmak istiyorum demiş. Ha bu arada banlanmak isteyenleri zaten şey yapmayacak. Ulti atmayacağım ya. Yine böyle şeyler. Bunu reddedeceğim. Küçük çocuk değil de bu zaten ban atın demiş. Ban atan atmaları direkt yolluyoruz abi. Ayrı bir yere. Ayrı bir simülasyona yolluyoruz. Bu abartmış biraz. Abi özür dilerim, modları denedim. Pepegaların efendisi için hak edilen bir ban demiş Giray. Ne yazmış daha önceden abi? Sana ne aptal, 10 dakikadır küfrediyorum, hiç banlamadınız, aptalsınız. 30 saattir küfrediyorum ya. Arkadaşlar ne? Arkadaşlar yayın birden gitti. DDoS yedek. F5 atın, F5. F5'e gelecek. Bu abimizin de banını kaldıralım. Pek bir durumu yok. İçeriğini çaldığın adama kanıtsız yere bok atacak kadar yüzsüz bir herifsin. Sadece bir istedim. Sırf bunu demek için ban yedim. Pişman değilim. Abi bunu istediğin kadar de zaten. Yani bu çok görüyorum böyle şeyleri. Yani sonuçta insanlar bir şey algılamayınca adamların algı seviyesini çok böyle aştığından dolayı bu durumlar yapabileceğim bir şey yok yani. İçerik çaldığını adama kanıtsız yere, abi nasıl kanıtsız yere bu arada ya? Cidden adamlar gidip matematiğini yapıyor bunun. Bir dakika, tekrardan o sheet'i açacağım herhalde. O sheet'i açayım da görün abi. Dream Fake Speedrun yazalım. Açalım.
Please rise.
Geoscure aynen. Original Paper. Pape. Al abi. Burası Dream Investigation Results. Burada bir sürü matematikler var. Illumina en sevdiğim speedrunner'lardan bir tanesi abi. Çok güzel de yapar. Illumina en şanslı adamlardan sayılır. Illumina'nın şans yüzdesi Dream'in şans yüzdesi kat ve kat daha fazla. Ondan sonra Blaze Rod'larda bakın yani adam Illumina ne kadar şey yapılmış. Ne kadar Blaze skill'i var. Adam o kadar speedrun yapmasına rağmen o kadar bilgi toplanamamış. Ama Dream'e bak. Dream uçuyor.
Burada deli gibi matematik bak, bu formüller var. Deli gibi formül var abi burada. Bu formülleri anlatmıyorum bile. Yani bunlarla beraber adamın bütün videolarını, yayınlarını izleyip örnek alıyorlar. Bu örnekleri aldıktan sonra da diyorlar ki 7,5 milyarda bir abi Dream'in durumu. Ben buna göre şey yaptım. Yani bu da değilse yani bak yani XOR kapılarıyla falan hani o, ya da falanlarla bir sürü şeyle çözmüşler bunları. Yani adam hala diyor ki kanıtsız, sen kanıt sunmadın. Abi ne kanıtı sunabileceğim daha? Al yani, al bu bütün her şeyini oku yani. Her şeyini oku. Bak burada bütün matematik işlemleriyle anlatıyorlar abi. 7,5 milyarda bir olasılık kısmı neredeydi? Onu şu an bu kadar şeyin içerisinden bulamıyorum ama yani daha istersen ineyim abi. Daha istersen ineyim. Çünkü bak burada bulunurken yapılan kodlamalar var. Abi kanıtsız Dream'e sallıyorsun sen, çok vasıfsız şey birisin. Aynen abi. Bu arada kanıtsız yere bok atmıyorum ya. Sadece bu şeydir yani. Yani şey mesela ben ne yaptım abi? Camdan atladım, tamam mı? Camdan atlamak kötü bir şey. Yani intihar etmiş gibi bir şey oluyorsun. Camdan atladım. Doğukan Adal camdan atladı. Yani insanlar gördüğünü söyler. Olduğuna inandığı şeyi yani adam görmüş beni camdan atlarken. Bu da aynı şey yani. Dream'in istatistiksel olarak kanıtlanmış ve diyor ki şu şöyle 7,5 milyar. Ya ben artık kaç kere anlatacağım, ben onu anlamadım. Yani ben de diyorum ki speedrun.com bunu diyor. Speedrun.com bunu dediği için biz de onun üzerinden böyle şakalaşıyoruz. Daha bir şey anlatamam yani adamlar. Daha fazla ne anlatabilirim arkadaşlar? Yani kanki açıklamamı yaptım da sen o düzeye gelmemişsin. Aa, linkini bırakalım. Dur dur dur. Linki bırakalım abi. Minecraft Speedrun. Aha, bunu oku da ben mi atıyorum boku yoksa kodlarla ve matematikle açıklanmış mı? Hadi bakayım. Yani çok saçma. Red kararında yolla yani. Kanıtıyla beraber yolladık. Eline evrakları sokuşturduk gitti. Sıktı geç banım açılmış oley demiş. Banım açılmış oley. Oha. Yani abi başka bir yayıncıya yazıyordum. Çok özür dilerim. Abi yok yani bak Einstein'ın dediği gibi abi. Einstein ne demiş? Yani ben de tam bilmiyorum ama Einstein abim demiş bir yerde. Yani hatasını iki kere yapmayan adam akıllıdır yani. Yani sıktı geçten banyo, sonra tekrar sıktı geç diyor. Abi başka bir yayıncıya yazıyordum, özür dilerim. Nasıl olabilir? Cidden Balıklarımın bile o kadar hafızası var. Balıklarıma her gün aynı saatte yem veriyorum ve balıklarım da ne zaman yemi alacağına göre suyun üzerine çıkıyor yani. Ki bu balıklara 3 saniye hafızalı deyip dalga geçiyorsun. Japon balığı 3 saniye kafası var. Yani sazanlardan mıydı Japon balığının türü? Önceden üremişlerdi böyle. Bir laboratuvarda yapıyorlar Japon balıklarını. Aha. Adamların bile 3 saniyeden daha fazla hafızası var. 6 aya kadar hafızaları var. Sen bunu nasıl 6 aya kadar olmuyor? Bir ay arayla bak. Bir ay arayla. İkisinde açılmış, ikisinde yemiş. <laughs> Bu Japon balığı bile daha akıllı yani. Reddediyorum çünkü bile bile yapıyorsun artık. Onun dışında abi özür dilerim ne olur banımı açar mısın? Arkadaşlar çok zorlamış ama ya. Bir kere yazsa tamam anne. Bir kere yazsa olur. Ya cidden seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Ama şansını zorlamak ayrı bir şey. Bayağı uğraşmış. Bak mesela kaç kere reddedilmiş tekrar devam etmiş. Üzücü bir şey. Reddedeceğim bunu da. Onun dışında tekrardan değil mi? Aynen. Mic var. Ondan sonra burada da mı bir şeyler var? Bu kesin gelmiş. Ne taktik ama demiş. Ha, zaten banımı kaldırır mısınız vesaire bir şey de yok. Sadece ne taktik ama iyi yaptım bunları falan. Yayına çıkmadan önce yüzüne bir şey sürüyor musun? Hayır, yüzüme bir şey sürmüyorum. Sadece duştan sonra böyle cildim bayağı kuruyabiliyor. Ondan sonra böyle pıtı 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 bir şeyler sürüyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Ondan sonra geliyorum. Çünkü çok kuru oluyor, böyle rahatsız ediyor. Ne taktik ama açalım abi. Bir daha yapmaz herhalde. Telefon numarası. Benim numaram değil. Kimse aramasın. Kendi numaramı yazmıştım. Kimse beni aramıyor. <laughs> Çok üzülüyorum. Çok yalnızım. Aga be. Aga be. Adam çok yalnız arkadaşlar. Hadi banını kaldırayım. Kendi numarası mı ama cidden? Arkadaşlar bunun emin olamıyorum ya. Aga be. Banı kaldırayım hadi, inandım. Abi bir şey söylemedim. Şiven değişikti. Ben de Türk olup olmadığını merak ettim. Nasıl lan? <laughs> Müslüman mısın diye sormuş, Türk olup olmadığını. Yani Araplar Müslüman değil mi? Nasıl yani falan böyle. Neden ban yedim anlamadım. Aynen abi. Ben Müslümanım yani Türk'üm yani onu söylememe gerek yok falan gibi. Çok garip şey. Her sakallı dedem mi? Appo. Ha? Her sakallı dedem mi? Böyle cidden gidiyordur yani. O da sakallı, bu da sakallı. Ne uğraşacağım he. Bu arada din konuları yasak abi direkt. Bu yüzden hatta neden olduğunu bile tam olarak algılayamadığından dolayı reddedeceğim. Kurallarda koskocaman din, siyaset şeyleri yasaktır yazıyor yani. Kimsenin yani herkesin dini kendine, herkesin şeyi kendine. O yüzden reddediyorum abi. Banlayın beni demiş, hiç okumaya gerek yok. Yine ban şeyleri, yine Müslüman şeyleri. Banlanmaya çalıştım böyle küçük şeyleriyle ama sonucu biraz abartı oldu. Banlanmaya çalıştım demiş herhalde küçük şeylerle.
Bu arada izliyorlar ki pipi sıçınak sıçınak oh sıçın oh sıçın. Yani pepegalık yapmışsın abi. Bu pek şey yok. Yani zaten çabalamışsın. Çok çabalamışsın zaten, hak etmişsin ki afiyet olsun. Bu adam sonra benim haterım falan oluyor. Yani haklı bir şey yaptığım halde haterım oluyor. Adal abi ye abi. Oğlum ya dişimi kavuğuna yetmeyecek, daha gelişmemişsiniz daha böyle adamlar velet, hiçbir şey yok ya. Dişimi cidden kavuğuna yetmeyecek kadar bamya böyle. Herkes bunu yazıyor abi. Anlamıyorum. Kanka vallahi ben seni izlemiyorum. YouTube'da gördüm birkaç içeriğini, güzel içeriklerim var. Chat'tekiler için kusura bakma, bizim piç yazmış. Açma bana, izlemesin, ceza olsun. Gavata iyi yayınlar demiş. Tamam. Ya mantıklı o zaman yani izlemesin senin arkadaşın diyorsan. Onun dışında Minecraft gir artık B C abi. Abi sadece Minecraft girebilir mi diye sormuştum, kusura bakmayın. Bazen spam yapıyorlar abi ya. Bazen çok spam yapılıyor kanki. O ana geldiysen olabilir. Tamamdır. Birazcık daha var. Ne haber Adal adam? Banlamayan maldır demiş. Hadi bakalım. Banladık. Biz ne lan? Dava demiş. Dava. Neler var burada? Yine mi küfürler? Selam abi, olay şöyle oldu. Oturuyordum normal normal, dedim ki acaba fake donate atsam ne olur? Ha, evet, bunlar fake donate'ler. Bana açılır. Çok sıktı. Neden ban yedim hatırlamıyorum. Eskiden çok maldım, kusura bakma, özür dilerim. Arkadaşlar kendinize lütfen hakaret etmeyin böyle şeylerde yani. Olabilir. Neler yapmış? Sağda kömür kasmıyor hiç. Yani belirtmiş bazı şeyleri, yayında kötü giden şeyleri. Benim bilgisayarım olsa seninle dost değil kanka olmaya gelirdim. Dost ve kanka. Yani aynı şeyler. Ya bunda ban yemez zaten. Yani sadece yorumluyorum. Ağlayan obsidyenle portal yapılıyor mu? Yapılmıyor. Çok sıktı. Ya, sıktı muhabbeti yapanlar şeyde bu kadar değil yani. Sinirli civciv cidden sinirliymiş. Banı kaldırabiliriz abi. Başka ban talebimiz var mı? Başka ban talebimiz yok herhalde. Gayet tatlı, gayet güzeldi arkadaşlar. Burada da bu Minecraft tişörtünü almak istiyorsanız, bu kapşonluyu almak istiyorsanız tabii ki Discord sunucuma girip satın alabilirsiniz arkadaşlar falan diyormuşum, şaka. Annem dikti ve dünyada sadece bir tane var. Nasıl arkadaşlar yeni gelenler? Bunu da böyle şey yapayım. En başta çok cidden 5 yaşındaki çocuğun annesi bir hediye alır ya, onun gibi gelmişti. Ama şimdi cidden şey duruyor yani böyle. Baya şöyle birazcık daha şöyle durayım arkadaşlar. Birazcık daha döneyim şöyle. Hatta kapşonluyu da şey yapayım. Durun. Kapşonluyu da iyice bir takalım.
Nasıl olacak? Şöyle. Hop. Yeah boy. Saçım çok dağınık ama. Aynen böyle. Kapşonu da bu şekil arkadaşlar. Bu arada bunun ne reklamını yapacağım lan? Bu sadece annem dikti. Bunu kaç günde dikti. Sanki otomatik makine böyle. Şak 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 pa, şak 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 pa atıyor böyle. Seri bunu zaten annem tanesini bu kadar zor uğraşarak yaptığından, kalıbını çıkardığından dolayı hani çok pahalı olur, anlıyor musunuz? Ve satsam bile. Çok anneme yazık, anlıyor musunuz? Çok saçma şeyler dönebiliyor bazen. Onun için buradan annemin cidden anne, bu arada bunu sürekli yapmamın sebebi annem bunu yayında göstermem için. Yayında giy, yayında giy, yayında giy. Çok bana şey yaptı. Ona gösteriyorum yani. Ekstra gönlü olsun bu şekilde. Böyle. Bir de buradan arkadaşlar. Bir de buradan poz. Bir de şuradan şöyle poz. Tamam. Şimdi pozlarımızı da aldık herhalde.